Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere şu anda burada görmüş olduğunuz animasyonlu abone ol butonunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Hazırsanız gelin videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum videoya başlamadan önce. Bugün ben bir tane template, bir tane de program kullanacağım. Programımız arkadaşlar Adobe After Effects iki bin yirmi olacak. Siz daha eski sürümlerini de kullanabilirsiniz ama ben iki bin yirmi versiyonunu kullanmayı tercih ediyorum. Ama herhangi bir sıkıntı vesaire olacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Bir de template kullanacağız. Bu template'i açıklamalar kısmındaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Ve template ile ilgili de şunu söylemek istiyorum. Bu template'i ben yapmadım arkadaşlar. İnternette buldum arkadaşlar ve yabancı bir dildeydi. Ve ben de onu sizin için Türkçeleştirmek istedim arkadaşlar. Ve aynı zamanda işte nasıl editleyeceğinizi vesaire de göstereceğim. Her neyse, o zaman daha da fazla uzatmadan hadi gelin videomuza devam edelim. İlk başta arkadaşlar bizim template'i indirmemiz gerekiyor. Bunun için sizlere ben açıklama kısmında direkt ben bu sayfayı paylaşacağım. Buraya geldikten sonra zaten dosya T C'den nasıl indirme yapacağınızı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Buradaki direkt ben dosya indir bölümünde bir kere tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere hemencik animasyon abone ol paketi inecektir sizlere arkadaşlar. İndirmiş olduğumuz RAR'ı açtıktan sonra arkadaşlar bizi bir tane böyle klasör karşılayacaktır. Bu klasör arkadaşlar kesinlikle RAR dosyasından çıkarmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Aksi takdirde arkadaşlar hata verecektir. Onun için arkadaşlar direkt ben bunu böyle tutup böyle masa üstünüze bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi zaten klasörü çıkardım arkadaşlar. Hemen zaten sizler için de hemen şuradaki ekranından getiriyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar ben bunu klasöre çıkarttım. Bu şekilde geldikten sonra arkadaşlar şuradaki iki tane klasörü kesinlikle ellemeyin arkadaşlar. Çünkü bunlar P N G dosyaları ve eğer ki bunlar olmazsa arkadaşlar biz animasyonu yapamayız. Evet, şimdi buradaki arkadaşlar After Effects dosyasını açacağız. Eğer ki bilgisayarınızda After Effects yüklüyse arkadaşlar direktmen zaten onun logosuyla birlikte gelecektir. Hemen onu arkadaşlar çift tıklamamız yeterli olacaktır. Tıkladıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere After Effects programı açıldı. Şimdi bize bu şekilde bir uyarı verecektir. Bu uyarının ne demek olduğunu sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu template After Effects iki bin yirmiden daha önceki bir versiyonda yapıldığından dolayı böyle bir hata veriyor. Ama hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani korkmanıza veyahut da endişelenmenize gerek yok. Buradan OK demeniz yeterli olacaktır. Böyle OK diyorsunuz. Template açıldıktan sonra arkadaşlar gelin isterseniz sizlerle birlikte bir izleyelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz üzere alttan bir bar çıkıyor ve oradan işte mouse'la işte abone olup bildirimleri açıyor arkadaşlar. Bu şekilde bunu durdurabilirim. Şimdi biz bunu nasıl editleyeceğiz derseniz de arkadaşlar şuradaki sol taraftaki main file'a çift tıklıyoruz ve bizi burada projenin ana dosyaları karşılıyor. Burada yapmamız gereken ilk şey arkadaşlar burada görmüş olduğunuz logomuzu değiştirmek olacak. Bakın buradan hemencik ben logoyu biliyorum. Bakın hop burada görmüş olduğunuz üzere buldum. Şu an mesela bakın bu logo arkadaşlar. Hatta isterseniz arkadaşlar bunu yuvarlak da yapmanıza gerek yok. Yalnızca arkadaşlar buradaki arka planın arkasına atmanız da yeterli olacak. Ama ben yine de garanti olsun diye yuvarlak bir logo yaptım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bizim logomuzu açmamız gerekiyor. Bunun için şuradaki yere çift tıklıyoruz ve şimdi logomuzu seçiyoruz. Evet, ben logomu aldım arkadaşlar ve bu şekilde buraya bırakıyorum. Siz de bu şekilde yapın. Daha sonra görmüş olduğunuz üzere burada benim kendi logom geldi. Ve arkadaşlar bakın şurada hazır olan gelen logoyu buradan silebilirsiniz. Çünkü artık biz onu kullanmayacağız. Ben yanlışlıkla ismini şey yaptım. Tamam, onu sildik arkadaşlar. Daha sonra burada kendi logomuzu alıyoruz ve hemen şuraya bırakıyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere çok büyük bir şekilde geldi. Şimdi bunu editleyeceğiz. Onun için şöyle birazcık uzaklaşıyorum arkadaşlar. Ve şu kenarlarından tutarak bunu böyle küçültüyorum. Daha sonra hemen şöyle tam oturtacağım arkadaşlar. Evet, şu şekilde tam shift ve alt tuşlarına basılı tutarsanız arkadaşlar Orantılı bir şekilde büyüyecektir. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben şu an bunu gayet güzel bir şekilde orantılı bir şekilde koydum arkadaşlar. Evet, şimdi logoyu yerleştirdikten sonra arkadaşlar yapmamız gereken işlem ise şuradaki yazıları değiştirmek. Yazıyı düzenlemek için arkadaşlar yine buradan yazıyı seçip C T R L T'ye basıyoruz ve Text Tool'u alıyoruz arkadaşlar yukarıdan ve buraya bir kere tıklayıp buraya kendi kanalımızın ismini yazıyoruz. Mesela arkadaşlar ben bir önceki çalışmamda yine Duxtek üzerinden yapmıştım ve yine örnek olması için yani direkt onun aynısını yapmak istediğimden dolayı yine onu göstereceğim arkadaşlar. O yüzden buraya yine Duxtek yazıyorum. Daha sonra eğer ki kanalınızın bir tane sloganı varsa arkadaşlar yine buradan C T R L T'ye veyahut da şuradan ikonu seçip buradaki yazıyı düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. İşte atıyorum ne kanalıysanız onu yazabilirsiniz vesaire. Ama benim bir sloganım vesaire olmadığından dolayı bunu kullanmıyorum. Onun için bunu seçip buradan siliyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın burada bir tane onay işareti var. Bu onay işaretini de arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere çok uzak ve bizim bunu yakınlaştırmamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar üstünden direkt tutarak zaten istediğiniz yere getirebilirsiniz. Aynen şu şekilde bir yere koyabiliriz. Aynen. Görmüş olduğunuz üzere tam yazıyla birlikte aynı hizaya getirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar hem yazıyı hem de bu e, onay işaretini seçiyoruz. Birazcık bunu aşağı çekeceğiz. Tam şu logonun yazısıyla aynı hizada olmasını istiyorum ben. Tabii ki de bu yine size kalmış bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere template'i düzenledik. Lakin arkadaşlar şuradaki subscribe yazısını kaldıramıyoruz. Yani bu direktmen bir logo olduğundan dolayı arkadaşlar yani logoyu da düzenleyemiyoruz. Yani daha doğrusu logonun içindeki yazıyı düzenleyemediğimizden dolayı buna bir şey yapamayacağız arkadaşlar. Ama olsun, bu önemli değil. Şimdi gelin bunu bir izleyelim arkadaşlar, bakalım ne yapmışız. İzlemek için arkadaşlar buradaki final bölümüne geliyorsunuz. Daha sonra hemen şöyle videomuzu en başa sarıyorum arkadaşlar. Sonra başlatıyorum, izleyelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere Duxtek yazımız geldi. Daha sonra işte mouse'la falan işte abone falan oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bu işlemi de bitirmiş olduk. Daha sonra arkadaşlar bunun bir çıktı almamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de zaten arkadaşlar bakın burada render queue bölümü var. Eğer ki sizde bu bölüm açık değilse, yani şöyle kapalıysa arkadaşlar buradaki hemen final'a geliyorsunuz ve C T R L M'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere burada direktmen render bölümü geldi. Şimdi buradan yine render alalım. Ama render alırken şu önemli bir şey arkadaşlar. Buranın arka planını biz transparan olarak almamız gerekiyor ki videolarımıza rahatlıkla ekleyebilelim. Bunun için arkadaşlar şuradaki lossless bölümüne bir kere tıklıyoruz. Buradaki arkadaşlar formatı, bakın burada şu an A V I arkadaşlar. Bunu gelip QuickTime'e çekiyoruz arkadaşlar. Eğer ki QuickTime programı sizde yüklü değilse arkadaşlar yüklemeniz gerekiyor. Zaten internette yazarsanız çabucak bulacaksınızdır arkadaşlar. Buradan QuickTime'i seçtikten sonra buradaki Channels bölümünden R G B Plus Alpha'yı seçiyoruz arkadaşlar ki arka planı transparan bir şekilde alabilelim. Bunu yapmazsanız arka plan böyle siyah bir şekilde gelecektir ve bu da sizin işinizi zorlaştıracaktır. Çünkü arka planı vesaire silmeniz gerekecektir. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar buradan OK demeniz yeterlidir. Daha sonra arkadaşlar bir de bunun kayıt edileceği yeri seçelim. Buradaki Output to bölümüne tıklıyoruz ve daha sonra işte atıyorum masa üstüne arkadaşlar işte bir diye ben bunu kaydetmek istiyorum. Tamam dedim. Sağ taraftaki render bölümüne bir kere tıkladım. Daha sonra görmüş olduğunuz zaten hemencik render yaptı arkadaşlar ve bitirdi. Ve bu arada şunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Buradaki mesela main file bölümünde yazılara tıkladığınız zaman arkadaşlar, hatta bakın direkt ben sizlere şöyle göstereyim. Yazılara böyle seçtikten sonra bakın burada isterseniz arkadaşlar fontunu vesaire de değiştirebiliyorsunuz. Fontunu değiştirebiliyorsunuz, rengini değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde işte puntosunu, kalınlığını vesaire hepsini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz küçücük onlara da değineyim. Yani ben onları biliyorsunuzdur diye zannediyorum. Ama arkadaşlar bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Önemli değil, ben anlatabilirim. Yazımızı bu şekilde seçtikten sonra arkadaşlar bakın burada hemen şuradaki e, ikona tıklarsak biz burada fontumuzu değiştirebiliriz.
Mesela işte atıyorum ben şurada Cartoon Maker fontunu yüklemiştim. Ben mesela bunu kullanmak istiyorum. Bu şekilde seçtim. Tabii ki de yine bunu düzenlememiz gerekecek arkadaşlar. Daha sonra buradan istersen puntosunu değiştirebilirim arkadaşlar. Veyahut da rengini şuradaki kutucuğa basarak değiştirebilirim. Buradan mesela arkadaşlar şuradaki pembe rengi seçip okey dedim. Pembe olsun istiyorum ben. Hatta pembe yapmayalım. Şöyle logomla da uyumlu olsun istiyorum. O yüzden bir mor yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, rengimizi seçtikten sonra arkadaşlar şuradaki onay işaretini bizim kullanmamız gerekiyor. Bakın direktmen zaten yazımızın altında arkadaşlar. Bunu bu şekilde tıklıyoruz ve daha sonra bunun yerini değiştireceğiz. Bu şekilde mesela koydum arkadaşlar. Tabii şöyle yapmamız gerekiyor. Maalesef yazıyı biraz küçültmek istiyorum ben arkadaşlar. Mesela işte atıyorum bunu otuz beş yapalım ve aynen birazcık daha böyle daha ideal oldu arkadaşlar. Şimdi buradaki direktmen onay işaretini şöyle yerine getirdim ve bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu tamamen size kalmış. Sizin yaratıcılığınıza bağlı bir şey arkadaşlar bu. Yani ben direktmen sade bir şekilde göstermek istediğim için buraları atladım. Ama bilmeyen arkadaşlar için de göstermiş oldum. Her neyse biz şimdi buradan render aldığımızı ben varsayıyorum arkadaşlar. Şimdi gelin biz bir o videoyu izleyelim. Ve arkadaşlar template'ten artık render aldıktan sonra biz bunu arkadaşlar QuickTime programıyla açmamız gerekiyor. Bunun için ben şuraya hem logosunu hem de ismini bırakacağım. Siz oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalara da belki linkini koyarım ama siz zaten direktmen bulursunuz. Her neyse şimdi gelin yaptığımızı bir izleyelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde ben de açtım arkadaşlar. Ve evet, görmüş olduğunuz üzere normal bir şekilde ben zaten e, yazı fontunu değiştirdiğimizi almamıştım arkadaşlar. Şöyle tekrardan en baştan başlattım arkadaşlar. Alt bar geldi. Mouse'la abone olduk. Daha sonra bildirimleri açtık ve bu şekilde animasyonumuz bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım ki siz de bu videoyu izledikten sonra bu animasyonu yapabilmişsinizdir arkadaşlar. Hani ben böyle videolarımda kullanmıştım. O yüzden size de bunun nasıl yapıldığını göstermek istedim. Umarım ki bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer ki bu videoda anlattıklarım sizin işinize yaradıysa arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok fazla sevinirim arkadaşlar. Ve bu arada herhangi bir sorunuz vesaire olursa şu ya şuraya ya da şuraya Discord'umu bırakıyorum. Oradan bana sorularınızı sorabilirsiniz. Ve Instagram'da Twitter hesaplarımı da buraya bırakıyorum arkadaşlar. Her neyse bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.